Sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden Selin Ciğerci'nin eski eşi Gökhan Çıra bugün Sapanca yolu üzerinde bir trafik kazası geçirdi. Detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eski futbolcu Gökhan Çıra 2019 yılında sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci ile evlenmişti. Çift evliliklerini 2021 yılında sonlandırmıştı. 2022 yılında ilişkilerine tekrar şans veren çift ikinci kez boşanmıştı. Şimdilerde otel işletmeciliği yapan Gökhan Çıra, Sapanca'da bulunan işletmesinden dönerken trafik kazası geçirdi. 9 Eylül'ün haberine göre kaza anında çevrede bulunan görgü tanıkları Gökhan Çıra'nın aracının kontrolden çıkarak yoldan çıktığını ifade etti. Gökhan Çıra'nın arabasının ise ağır hasar aldığı belirtildi. Kazanın ardından olay yerine polis ekipleri geldi. Yetkililer kaza nedenini ve aracın kontrolden çıkma sebebini belirlemek için çalışmalarını sürdürüyor. Gökhan Çıra ise geçirdiği kaza sonrası sosyal medya hesabından takipçilerine sağlık durumu hakkında ve olayla ilgili açıklama yaptı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.